Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Benden peeling videosu çok istenmişti. Ben hemen çekmek istedim. Çünkü gerçekten çok güzel bir peeling. Öncelikle şöyle tırnaklarıma bir french yaptım. Bunu göstereyim size. Şu şekilde su yeşili ve turkuaz tonlarında yaptım. Kullandığım ojelerimi de göstereyim. Öncelikle bu pastelin yeni seri ojesinin kaç numaraydı? yüz kırk beş numarasını kullandım zemin olarak. Daha sonra da bu Flormar'ın Pretty serisinin bir ojesini kullandım. Turkuaz olan. Bu da kaç numaraymış? P yirmi üç numarasıymış. Bunlarla beraber böyle bir french yaptım. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Hemen peeling yapımına geçmek istiyorum. Bunun için ben önce böyle bir filtre kahve kullanacağım. Siz isterseniz Türk kahvesi de kullanabilirsiniz. Ama ben biraz daha tanecikli olduğu için filtre kahveyi tercih ettim. Dediğim gibi normal kahve telvesi bile kullanabilirsiniz. Şöyle dolu dolu iki çay kaşığı kahveden koyuyorum. Şöyle kahvemizi kaldıralım buradan. Daha sonra iki çay kaşığı şeker koyacağım. Şöyle. Evet, iki çay kaşığı da şeker koydum. Sonra önce zeytinyağını koyayım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Sanki pasta tarifi gibi oldu değil mi? Şöyle bir yemek kaşığı yeterli olur bunun için. Zeytinyağını koydum. Sıra balımızda. Balımızı da koyalım. Ay. Dediğim gibi böyle ikişer kaşıktan yapıyorum ben ama miktarı istediğiniz gibi artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ayrıca bunu sadece yüzünüze değil ellerinize ve vücudunuza da uygulayabilirsiniz. Bu şekilde homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Zaten biliyorsunuz kahve selülitlere falan da iyi geliyor. O yüzden rahatlıkla bütün vücudunuzda kullanabilirsiniz bunu. Ben bunu keşfettiğimden beri diğer normal almış olduğum peelinglerimi kullanmıyorum. Gerçekten çok etkili çünkü. Bütün olay bu yani. Homojen hale getiriyorsunuz bu şekilde. Daha sonra güzelce uyguluyorsunuz her yerinize. Bu şekilde bir peelingti. Bu peeling e, yüzünüzde önce bir kızarıklık yapıyor. O aslında iyi bir şey. Yani birkaç dakika sonra geçiyorsa o iyi bir şey. Çünkü o deri altındaki hücrelerinizi çalıştırmış oluyor. Yani yaşlanmayı engellemiş oluyor bu da.
Ne bileyim hani damarlar harekete geçiyor mu diyeyim, kan akışı hızlanıyor mu diyeyim, öyle bir şeyler oluyor işte. Diğer bütün peelinglerde olduğu gibi. Ama bunun en güzel tarafı kuru ciltler için birebir. Yani bal zaten kuru cildi yumuşatıyor. Zeytinyağı keza öyle. O yüzden mesela bunu yüzünüze uyguladıktan sonra, yıkadıktan sonra gerçekten hiçbir şey kullanmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama isterseniz yine tonikleyip yine kremleyebilirsiniz. Evet, peeling tarifimiz bu şekildeydi. Ben e, bu videodan önce bir daha denedim. Bunun üzerine bir daha ekledim. Şöyle göstereyim. Yanlışlıkla kesildi video. Gördüğünüz gibi ben bunu şu cam şişede saklıyorum. L'Oreal'in kremiydi bu. Cam şişede saklıyorum. Yapısında hiçbir bozulma olmuyor. Mesela en güzel tarafı şeker falan da erimiyor içerisinde. Etkisini kaybetmiyor. Hepinize tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstek videolarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.